Olur ki hoşunuza gitmeyen bir şeyde sizin için hayır vardır. Yine olur ki hoşunuza giden bir şeyde de sizin için şer vardır. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Bakara Suresi iki yüz on altıncı Ayet. Meşhur İslam alimi Gazali, Meşhed yakınlarındaki bir köylüydü. O zamanlarda, yani yaklaşık Hicri beşinci asırda Nişabur o yörelerin ilim merkezi sayılırdı. O yörelerde ilim öğrenmek isteyen insanlar Nişabur'a geliyorlardı. Gazali de herkes gibi Nişabur'a geldi ve büyük bir hırsla yıllarca değerli üstadlardan dersler aldı. Öğrendiklerini unutmamak için de sürekli yazıyordu ve yazdıklarını muntazam bir şekilde biriktiriyordu. Yıllarının zahmeti olan bu yazdıklarını tatlı canı gibi seviyordu. Yıllar sonra vatanına dönmeye karar verdi. Yazdıklarını düzenli bir şekilde bir sandığa yerleştirerek kafileyle memleketine gitmek üzere yola çıktı. Tesadüfen kafilenin önü eşkıyalar tarafından kesildi. Buldukları her şeyi alıyorlardı. Sıra Gazali'nin eşyalarına gelmişti. Sandığı açmak istediklerinde Gazali, "Neyin varsa alın ama bu sandığa dokunmayın" diye atıldı. Eşkıyalar sandıkta çok değerli bir şey olduğunu zannederek sandığı açtıklarında karalanmış kağıtlardan başka bir şey görmediler. Bunun üzerine içlerinden biri, "Bunlar nedir, ne işe yarar?" diye sorunca Gazali şöyle cevap verdi. "Her ne ise size pek yaramaz ama bana yarayacak" dedi. Eşkıya, "Sana ne faydası var bu kağıt parçalarının?" dedi. Gazali, "Bunlar benim kaç yıllık tahsilimin sermayesidir. Eğer bunları benden alırsanız hem öğrendiklerim yok olacak hem de yıllarca çektiğim zahmetler boşa gidecek" dedi. Eşkıya, "Gerçekten senin bütün ilmin bunlardan ibaret mi?" dedi. Gazali evet dedi. Eşkıya, "Yeri sandık olan ve çalınmaya müsait olan ilim ilim değildir. Git kendine bir çare bul" dedi. Eşkıyanın bu basit sözü Gazali'nin uyanık ruhunu şiddetle sarstı. O güne kadar hep papağan gibi üstattan dinleyip yazmasını biliyordu. Gazali o günden sonra artık kendisini beyin olarak daha da çok geliştirmeli, daha da çok araştırma yapıp önemli konuları aklında tutmalıyım diye düşündü. Gazali o olay üzerine şöyle demiştir. Ben hayatıma yön veren en güzel nasihati bir eşkıyadan aldım.